İtalya on beş on bir ile beşinci seti aldı, karar setini aldı ve maçı tamamladı. üç ikilik skorla İtalya karşısında bence iki setlik e, o üstünlük bile çok çok önemli. Senin de söylediğin gibi dün oynadığımız Çekya maçındaki performansın üstüne yeniden toparlanmak ve bu maçı oynamak çok zor. Yani dünya bir numarası otuz beş maçtır yenilmiyor.
Aynen öyle.
Ta olimpiyatlardan beri yenilmeyen bir takıma karşı oynuyorsun.
Aynen öyle. Yani tabii iki bir öne geçip maçı üç iki kaybetmek ne kadar e, moral bozucu ve asap bozucu olsa da yani oyuncular için.
Evet.
Ama sahada oynanan voleybola baktığımızda ilk seti bir kenara koyarsak diğer setlerde bence e, olumlu sinyaller veren voleybol oynadık. Özellikle defanslarımız bence bugün dünkü Çekya maçına göre çok çok daha iyiydi. Daha hareketliydik, daha çabuk e, refleks gösterebildik toplara. Gizem'in bir kez daha altını çizeyim. Gizem Örge gerçekten çok iyi oynadı. E, bloklarda ilk sette iyi servis atamamadan ötürü orta oyuncularımızın geç kalması onların hücumda çok daha rahat top öldürmesine sebep oldu. Tam tersine bizse e, Ebrar ve Vargas'la köşelerden top öldürmekte, bloğu geçmekte sıkıntı yaşadık. Özellikle Vargas'la.
Hı hı.
E, Ebrar da bir iki topta e, istediği gibi vuramadı ama sonrasında ilk sette toparlanmayı bildi ki ilk seti zaten altı sayıyla tamamladı. Yani her sette en skorer isim e, bir tek e, üçüncü set hariç e, Ebrar oldu diyebilirim takımda. E, bence çok iyi bir performans sergiliyor Ebrar Hollanda etabında. E, Vargas'ın kesinlikle e, biraz daha toparlanması gerekiyor. Yani e, nasıl diyeyim, topa vuramıyorsa en azından defans yapıyor olması lazım. Yani e, ilk sette çok net bir şekilde topa vuramayıp aynı zamanda serviste atamadı, defansta yapamadı, blokta yapamadı, koptu gitti.
Defansta da zorlandı.
Yani o psikolojiyi biraz daha iyi yönetebiliyor olması lazım. Özellikle tabii ligin son etabında biraz o Fenerbahçe'nin İtalyan antrenörünün tabii az antrenman yapmasından sebep sonradan yerine başka bir antrenör geldi zaten. Çok düşmüş yani fiziken güç anlamında düşmüş. Zaten bu playoff finallerine de Fenerbahçe adına çok olumsuz yansıdı. O sebepten ötürü birazcık daha sanki güçlenmesi ve psikolojisinin birazcık daha sağlam kalması gerekiyor.
Yani biraz hani senin de söylediğin o biraz daha ağır bazen. Daha ağırmış gibi hani Brezilya maçında.
Evet, yani mesela top plase, plase geliyor. Plaseye verdiğimiz refleks bazen çok ağır kalıyor. Bu şundan da olabilir. Ee, bu iki haftalık arada, yani Brezilya maçından sonra biliyorsun üçüncü ayağa geçmek için bir iki hafta boşluk vardı.
Hı hı, hı hı.
Orada e, fazla ağırlık da yapmış olabilirler.
Kondisyon anlamında yükleme yapmış olabilirler, sakatlık olmasın diye.
Yükleme yapmış olabilirler. Evet.
E tabii o yükleme, yükleme çok net bir şekilde çabukluğunuzun da e, biraz geç devreye girmesine sebep oluyor. Yani onun, onun için biraz maç oynayıp açılmanız gerekiyor. E, biraz ondan sebep de olabilir. Sanki yani Çekya maçında bana sanki öyle geldi. Yani çünkü e, normalde plase atıldığında atlayacağımız topa böyle bir, bir iki saniye bekleyip sonra atlıyorduk. Hani çizgi filmlerde kendi olduğu yerde koşar sonra <laughs> adım atar ya, öyle bir refleks verdik. Hoş bugün bence Çekya maçına göre daha iyiydik ama hani e, çok net bir şekilde defansta iyi olduğumuz kadar hücumda da etkili olmamız gerekiyor İtalya gibi bir takıma karşı oynarken.
E, bu arada e, maçın en skorer oyuncusu Vargas, yirmi altı sayı.
<laughs> Biz Vargas'ı beğenmedik. Vargas yirmi altı.
Evet, yirmi altı sayı. E, Antropova yirmi sayı. Ebrar on beş sayı. Egonu da on altı sayılık performans.
Evet.
Pardon, on yedi. E, on yediymiş. E, bir kez daha revize edeyim ki yanlış söylemeyeyim sevgili izleyenler. E, Ebrar'ın on beş sayısı bir önceki Hollanda maçındaki yirmi bir sayılık en skorer oyuncu olması.
Biz hı hı.
Aslında böyle etap etap düşününce e, Ebrar'ın e, üçüncü etaptaki performansının çok çok arttığını söylemek mümkün herhalde, değil mi?
Yüksek. Evet, aynen. Yani Hollanda maçı ile beraber en azından istikrarlı gidiyor. Yani hani yirmi bir, e, sonraki maçta on beş, Çekya'da on beş sayı üretti.
Evet.
Şimdi gene on beş üretti. Yani biraz tabii bu e, sayıların verimliliğine de bakmamız lazım. Yani bazen yirmi altı sayı üretiyorsunuz ama işte ne bileyim on iki sayı hata yapıyorsunuz. O sizin verimliliğinizi düşürüyor ki dün Çekya maçında e, Vargas'ın yanlış hatırlamıyorsam verimliliği yüzde altı nokta otuz beşti.
Hı hı.
Ebrar'ınki yüzde dört nokta otuz beşti. Yani çok düşük iki oyuncu için. Ee, evet on beş sayı var ama onun birkaç katı kadar da hata yapılmış ve sayı verilmiş ya da e, atılan pas sayıya çevrilememiş.
Hata yapılmış.
Yani Vargas için ben e, yirmi altı sayıya ulaşması tabii son e, üç setle beraber oldu. Yani ilk, ilk sette çünkü sadece dört sayı üretmişti Vargas. O belki de bu yirmi altı, evet ilk setteki yani sonrasında yavaş yavaş açılan yükselen performansını direkt maçın başından itibaren e, bizlere izletebilseydi çok daha farklı, yani şöyle farklı oluyor.
Onu zaten hissediyordunuz yani o anda da. Hı hı.
Karşıdaki takım size blok kurmak zorunda kalıyor. Bu da diğer oyuncuların daha rahat etmesine sebep oluyor. Yani aslında Vargas'ın önünde hep ikili blok kaldığı zaman ne oluyor? Orta tekli blokta kalıyor. İşte dört numaraya blok gitmekte zorlanıyor. Yani o, o dengeyi birazcık siz kendi üzerinize çekerek savunmayı diğer oyuncuları rahatlatıyorsunuz ve onlar daha rahat hücum ediyorlar. E Vargas durunca ve az pas alınca bu sefer bütün dengeler bozuluyor.
Yani bu sefer diğer oyuncuların üzerine blok kurulmaya başlıyor. O dengeyi biz ilk sette bozmayı başaramadık. Ama tabii şu da önemli. Kötü başladığı bir maçı iyi bir şekilde noktalıyor olabilmek de işte o psikolojik savaşı kazandı demektir Vargas adına.
Hı hı.
Çünkü ilk sette gerçekten suratı çok düşüktü.
Değil mi?
Yani ilk set bittikten sonra hatta bir ara e, ekranlara yansıdı, belki izleyenler de takip etmiştir. Aslı Kalaç gitti, işte omuzlarına böyle masaj yaptı. Hadi dedi, e, inanıyoruz sana dedi. Yani böyle bir birilerinin motive etmesine ihtiyacı vardı ki her oyuncunun, her sporcunun başına gelebilir. E, öyle sahaya geri döndü. O yüzden hani e, ilk sette durgundu ama sonrasında e, demek ki istatistiklerle görüldüğü üzere istenileni verebilmiş. Ama verimlilik bence en önemli nokta burada.
Evet, bu arada şimdi e, diğer bireysel performanslardan bahsedecek olursak biraz da Santarelli'nin tercihlerini de konuşalım. Hem bu maçta hem Çekya maçındaki tercihleri, e, başladı altı, işte Saliha'yı oyuna aldığı noktalar ya da farklı oyuncuları da alabilir miydi? O anlamda sen e, o yönetimi nasıl buluyorsun?
Şöyle Çekya maçı özelinde dün de Melih'le konuştuk. Hatta annesinin sorusuydu bu. Santarelli'nin <laughs> eleştireceğim bir noktası var mı diye sormuştu.
Süper.
Buradan ona selamlarımızı iletelim. Yani dünkü maçta ben en çok üçüncü sete başlarken yapılan işte Sinet'in, Sinetçek'in Aslı'nın yerine girmesi, o değişiklik kalıcı olarak e, ve Meliha'nın yerine Saliha'nın girmesi değişikliği. Üçüncü sete öyle başladık ve üçüncü seti öyle kazandık. O değişikliğin birazcık daha erken gelmesini beklerdim açıkçası e, Santarelli'den.
Saliha değişikliğini.
E, yani ilk seti kaybettikten sonra belki ikinci setin ortalarında öyle bir değişiklik olsaydı kalıcı olarak. Yani ara ara sokuyor ama e, ne bileyim servis karşılamaya sokuyor, sonra tekrar kenara alıyor.
Evet.
Biraz daha e, erken olması belki de bize ikinci seti de kazandırabilirdi. E, çünkü e, özellikle blokta Brancuşka, e, pasör çaprazları çok fazla blok üstünden vurmayı başardı.
Hı hı.
Hani bloğun birazcık daha yükseliyor olması belki onu e, erkenden durdurmamızı sağlayabilirdi. Bugünkü maça bakı, bugünkü maç özelinde e, Santarelli'nin herhangi bir eksiğini ya da e, hani oyuncu değişikliklerinde bir sıkıntısını görmedim.
Hı hı.
Yalnızca tek bir şey dikkatimi çekti. İlk sette e, Egonu'nun yaptığı hücumlarda o dediğim hani blok dağınık dedik ya, ikili bloğun arası açık kalıyor. İşte e, bloğumuzun üstünden, yanından, sağından, solundan çok rahat hücum ettiler. Orada belki Derya oyuna alınıp dört numaraya Yaprağın yerine biraz daha blok yükseltilebilirdi.
E, Derya'yı dört numaradan bu e, ayakta hiç kullanmadı.
Evet. Kullanmadı.
E, bir Melia'nın yerine Çekya maçında çok kısa bir süre oyunu aldı. O da blok için almıştı. E, sonra ama servis karşı tarafa geçince direkt zaten çıkardı, Melia'yı geri soktu. E, daha pasör çaprazı konumunda görüyor ve değerlendirmek istiyor anladığım kadarıyla. Çünkü Vargas'ın yedeği gibi düşünüyor Ebrar'ı dört numaradan oynattığı için.
Aha.
Ama tabii Derya'nın bloğu iyi, yüksek, zamanlaması da iyi. Belki bugünkü maçta da Derya blokta, özellikle pasör çaprazlarını durdurmak anlamında blokta belki de denenebilirdi.
Derya bu arada üç etapta da e, süre almadı değil mi?
Yoktu. İki, e, hayır, ikinci etapta yoktu.
Evet. İlk iki etapta yoktu.
İlk etapta bir sakatlık geçirdi. Bacağında bir çekme oldu. O yüzden ikinci etapta e, yer alamadı. İstanbul'da, İstanbul ayağında yoktu, tedavi oluyordu.
Yoktu. Bu etapta da zaten e, çok fazla e, süre almadı.
Bu etapta süre almıyor. Evet, aynen.
Yani Santarelli'nin aslında bu e, hani farklı oyuncularla havuzu genişletme stratejisinin biraz dışında kalmış bir oyuncu gibi duruyor sanki.
Evet ama onun sebebi e, hala sakatlığının tam anlamıyla geçmemiş olması olabilir.
Geçmemesi.
Yani burada tabii Hande'nin e, ufak bir sakatlığı, İlkin'in e, yavaş yavaş oynamaya başlaması ama sıçradıktan sonra tekrar ağrılarının artması.
Hı hı.
E, tabii smaçör pozisyonunda e, hani farklı oyuncuları deneyebilmesini şu anda e, çok izin vermiyor Santarelli'nin. E, onların yokluğunda da e, Derya'yı tam anlamıyla sakatlığı geçmemiş olsa olmasa bile kadroda tuttu bu üçüncü ayakta.
Hı hı.